Selam dostlar, Yiğit Sezer ben. Bugün bu videoda ne yapacağız? Michael Ballack Prime Icon S B C'sini tamamlayacağız. Ee, çok da güzel paketler veriyor. Paketleri açacağız. Ama şöyle bir şey var. E A Sports yine bizi terse yatırdı. Bugün gerçekten bizi çok fazla terse yatırdı. Öncelikle göstereyim abi. Öncelikle bu gördüğünüz Marco Reus kartından bizi terse yatırdı. Şöyle ki herkes işte eski Marco Reus'un inform kartlarını isteyeceğini düşündü. İşte Alman informların çok lazım olacağını düşündü ve herkes bu yönde yatırım yaptı. Ne var ne yok aldılar ama yazık oldu, ellerinde patladı. Ee, ondan sonra nasıl bir e, tersi yatırdı abi? Bakın şu an üst düzey ikonlar seti var, görüyorsunuz. Kalanı yirmi üç saat. Herkes tamamen e, hani bit, bu biter dedik. Hani ondan sonra yeni bir Prime Icon S B C'si gelir dedik ama arkadaşlar e, bekleyemedi ve direkt Michael Ballack ve Sol Campbell hani böyle e, set olarak değil de tek tek olarak çıkardı. E, bunun yanında Futmas başladı. otuz bir Aralık'a kadar devam edecek. E, yeni gelen kartlar açık söyleyeyim oldukça tırt olduğunu söyleyebiliriz. Alejandro Gomez, Lucas Torreira, Wilfred Zaha. Yani tırt değil. Yani şimdi abartı konuşmayalım. Bakalım Zaha için neler istiyor. Yani seksen dört ratingli bir takım istiyor. Yani yapabilirsiniz. Bir tane Team of the Week kart istiyor. Hmm, Alejandro Gomez'e bakalım. Arada illaki iş yapar güzel kartlar çıkacaktır. Alejandro Gomez'de iki tane Team of the Week veya Şampiyonlar Lig finale doğru oyuncusu. Hmm. UEFA Şampiyonlar Ligi finale doğru oyuncusu. iki tane istiyor. Yapılabilir mi? Bilmiyorum. Gerek yok. Tamam, neyse biz asıl konumuza dönelim. Şu an abi bakın. Ee, dört milyon yüz seksen üç bin coins'im var. altı yüz altmışa aldığım presi de buna ekleyin. Yani alt, burada harcayacaklarım artı altı yüz altmış bin coins. E, Michael Ballack acaba bana kaça mal olacak? Bakın ben şurada zaten hani öyle şeyleri dizdim. Mütevazi başlangıç paketimiz, gümüş oyuncu paketi, ee, yükselen yetenek altın oyuncu paketi veriyor. Hiçbirine şu ana kadar para harcamadım. Dünya klası şu şekil yaptım. Nadir oyuncu paketi verecek bir tane. İkon presimiz var. O da tamam. Ve geriye kalıyor ki beş tane <laughs> takım elimdeki yatırımlardan. Ee, şurada bakın beş tane Stuani'miz var. seksen beş rating. Bayağı bir işimizi görecektir. Ondan sonra transfer listemizde seksen sekiz pikelerim var. Onları da zamanında almıştım. Batshuayi'ler paketten çıktı. Bu Alexander Arnold'ları aldığım fiyata sattım. E, hainler duruyor hala elimde. Bakın burada seksen altılıklar var. Ederson var, Otamendi var, Pjanic var, Fabinho. Yani bir beş altı tane seksen altılık var. Yani çok fazla e, kart almayacağım. Bakalım hani dört milyon yüz seksen üç bin ka- kaça mal olacak bana. Şuradan bir satılamazlara da bakalım. Onları da kullanacağız. Bakın şu Şampiyonlar Ligi Modric'i bile verebilirim çünkü hiç oynamıyorum. Güzel bir kart değil. Modric'in normal hali, hali var. Neuer var. doksan rating ama fiyatı ucuz. Yani bir Courtois'nın yarı fiyatına falan gidiyor. Onu da koyabilirim. Griezmann burada kesinlikle kalacak. David Silva kalabilir. Yani Umtiti kalsın o da. Thiago Silva'yı direkt veririm. Vertonghen gider. Ee, kim var? Fernandinho var. Ee, belki buradan Alisson'u bile verebiliriz. Manolas o da gider. Böyle bakacağız. Bakacağız. Şimdi böyle çok muhabbet sohbet hani şeyi de abartmadan, sizi çok uğraştırmadan şuradan Michael Ballack'ımızı bir yapalım abi. Şimdi burada şey düşünüyorum. Buradan oyuncu açsam da e, hani bunları tamamlasam da hadi hazır o paketleri açsam da belki içinden iyi bir şey çıkar da şunları da kullanırız. Ne dersiniz? Yapalım mı? Hadi yapalım. Şu ilk dört paketi açalım abi. Sonuçta paket pakettir. Yani bunları yani satın alacağıma en azından belki paketten çıkar değil mi? Olabilir. Yükselen yeteneği de yapalım. Şu, şu bu, gümüşler arasında kesinlikle eminim ki para eden oyuncular vardır. Bak dünya klası. Yani buradan mesela bir seksen sekizlik bir kart gelse, atıyorum James Rodriguez gelse koyarız abi, niye cebimizden para çıkartalım değil mi? Yani bence öyle. İkonumuzu da verelim. Jumbo nadir oyuncuyu. Tamam, şu an dördünü tamamladık. Bakayım başka. Tamam, dört tanesi tamamladık. beş tane geriye kaldı. Bu dört tane paketi açacağım. Dediğim gibi faydalı bir şey çıkarsa direkt kullanırız. Gümüş oyuncuyu hızlıca açayım. Vaktinizi çalmayayım. Gayet güzel. Sadece bir tanesi varmış takımla. İyi, severim öyle paketleri. Hadi bakalım altın oyuncudan başlayalım. Buna walkout çıkaran var mı acaba ya? Ya bana böyle imkansızmış gibi geliyor da.
Tamamdır. Bu arada e, formayı yolladım. Arkadaşın eline ulaşmış. Takipte kalın. Tekrardan böyle çekilişler olacak. Tabii ki herkesi sevindirmek çok zor ama elimden geldiğince yani şansa birilerine gidiyor. Nadir oyuncu paketi. Hadi oğlum aslanım. Ver bakalım walkout'unu. Yok. Walkout yok. Futmas'ın şeyleri geldi. Ver bakalım Van Dijk. Olmadı. Kaleci. Monaco'dan. Subasic. Tabii bu seksen üçleri atmıyoruz. Kullanacağız onları. Lazım olacak, o belli oldu. Hadi bakalım. Hadi oğlum. Hadi aslanım. Jumbo nadir oyuncu. Ver işimize yarasın. Vay arkadaş. Yok, walkout çıkmadı ya. Team of the Week bile çıkmadı ya. Stoper Almanya. Aynen kardeş. Çok güzel oldu. E-Sports'tan bir fayda göremedik. O Goretzka geldi de. Goretzka para, para ediyor mu? Etmez. Doğru. <laughs> Tamam, kalsın. seksen dört seksen üçleri yollayalım. Birden bir fayda görmedik ve bakın şu an param dört milyon yüz doksan beş bine yükseldi. Bakalım sonunda kaçı göreceğiz. Hadi ben başlıyorum. Ee, böyle bir kadro kurulunca da geçeceğiz, devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şu an e, iki tane daha takımı tamamladım. Bir de yani takımları tamamlayıp e, oyuncuları yollayıp paketi almak istiyorum. Çünkü mesela bakın şu an seksen sekiz reytingli kadroyu görüyorsunuz. İçinde birçok satılamaz var. Ve e, hani bunları hani hepsini aynı anda yapacağım desem Modric'i mesela seksen yedili kadroya da koyabilirim. Sonra ka-, işler karışır. O yüzden e, işte görüyorsunuz seksen sekizli kadro en zor kadro ve karşılığında bir tane ultimate paket veriyor. Bana ikon çıkan paket. Şimdi bunu yolluyorum. Tamam, ödül aldım. Paketi en son açacağız. Bir de seksen dört ratingli kadromu göstereyim. Ee, o da bu şekilde sıralandı. Aa yok. Aa bakın işte bak, stoperde bir adam koymuştum. O gitti. Karıştı. Kimi koydum acaba? Naldo'yu yok. Hmm. Satılamaz. Oraya seksen beşlik bir oyuncu ayarlamak lazım. Manolas. Tamamdır. Satılamaz Manolas'ı da koyduk. Bunu da yolladık. Nadir mega paketi de aldık. Şimdi paketleri en son açacağım. Çünkü çok güzel paketler var. Hepsini aynı anda açalım. seksen altı, seksen beş, seksen altı, seksen yedi. Devam ediyorum. seksen yedi ratinglik kadroda tamam. Onda da şu ana kadar hala hiç, e, oyuncu almadım. Hala aynı coins'teyim.
Ön tarafları işte Mesut Özil'ler, David Silva satılamazdı. Burada satılamaz olan diğer bir oyuncu Thiago Silva ve e, Alisson. Aslında Alisson benim kalecim. Hani memnun da sayılırdım ama satılamaz olduğu için ve kalede alternatif olarak çok fazla oyuncum olduğu için. Hadi bakalım. Güle güle gençler. Bu da tamam. Paketler yani beni iştahlandırıyor. seksen altı ve seksen beş kaldı. Balığa çok yakınız abi. Ve hala bakın. Hala coins harcamadım. Evet abi. Şu an seksen altıyı da tamamladık. Elimde son olarak hmm, sat, yani bir tane satılamaz, bir tane satılabilir. Godin ve Neuer kaldı. Hani baktım, ya, allem ettim, kallem ettim. Olmuyor. Ee, Godin'de Neuer'i de kullanacağız gibi. seksen altı ratingli kadromda tamam. Ee, hani hiç satın almamak için hani elimdekileri kullanıyorum. Aslında şöyle bir şey var. Tabii bunları satsam şu an fiyatları yükselmiş. Ee, Neuer'ler, işte Oblak'lar falan hepsi elli K'nın üzerine çıkmış. Ama biz bu yola baş koyduk ve zaten e, burada harcadığım oyuncuların birçoğu satılamaz. Neyse artık davası olmaz diyoruz. seksen altıyı da yapıyorum abi. Aman kartlara, paketlere bak. Ve seksen beş rating. Bunu hadi böyle beraber kardeş çek yapalım. Şimdi önce satılamazlara gidelim. Şimdi Neuer'i koysam direkt olacak da. Önce bir e, Team of the Week kartlarını çıkaralım. Bir Wijnaldum, satılamaz Wijnaldum. Onu da kadromda oynatıyorum ama tabii ki yerine Ballack gelecek. E, Ballack geleceği için kendisi ne yazık ki birinci tercihim değil. Şu satılamazları bir çıkaralım ya. Benim bir tane daha satılamaz Team of the Week kartım olacaktı. Aha da kendi burada. Oh güzel. İspanya'dan kimyayı da vurduk. Şimdi satılamazları bir dökelim abi. Bakalım Neuer'e ihtiyaç kalacak mı? Nainggolan kalsın. Transfer listemde Pjanic vardı. Ee, Ederson vardı. Son olarak onları da aldım. Hani tam tamına yetecek. Herhalde hiç oyuncu yapmadan, hiç oyuncu satın almadan e, yapacağım diye tahmin ediyorum. Şimdi onlarla bir tekrardan bir design etmeye çalışacağım.
Evet abi, hiç oyuncu almadan dedim ki hiç oyuncu almadan yapabilecek miyim? Yapamadım. Sadece iki tane oyuncu aldım. on dört bin iki yüz elli coins'e. Iago Aspas ee, kaça? sekiz buçuğa da e, Carvajal aldım. Yaklaşık yirmi üç bin coins'le Ballack S B C'sini tamamlıyorum. Bakın seksen beş ratinglik. Aynen. Onu da böyle kurduk. Carvalho kaç vermiş? sekiz altı yüz Carvalho verdik. Aspas'a da on dört iki yüz elli verdik. Uzun zamandır yaptığımız bekleyişler, yatırımlar ee, ve sürekli mesela Division Rivals'ta ben satılamaz açarım. Niye satılamaz açarım? Bugünler için. Satılabilir paket açıyorsun, iki tane veriyor. Satılamaz paket açıyorsun, dört tane veriyor. Griezmann'lar, Neuer'ler, David Silva'lar hepsi satılamazlardan geldi. Hani bakıyorum Griezmann mı geldi? Oynatıyorum abi. Ama onun dışında oynatılmayacak oyuncular varsa veriyorum. Al şimdi gül gibi Ballack takıma gelecek. Hazır mısınız? Sonuncuyu yolluyorum. Hazır mısınız? Haydi bakalım. Ballack. Aynen. Reis geliyor mu? Reis geliyor mu? Yeah kardeşim Ballack. İşte o beyaz ışık. Almanya. Orta saha. İkonların gülü. Orta sahanın gülü bak nasıl geldi. seksen bir hız, doksan şut, seksen sekiz pas, seksen üç dribbling, seksen bir defans, seksen altı fizik, dört yıldız zayıf ayağı var. dört yıldız skill moves var. Bence değdi. İnşallah bol gollü, bol asistli, güzel bir kariyerin olur diyorum Ballack. Hoş geldin kardeşim. Şimdi ne yapacağız abi? Çok güzel paketlerimiz var. beş tane inanılmaz paketimiz var. Ee, umarım harcadığımız oyuncuların yerine dolduracak güzel kartlar gelir. Jumbo Premium altın oyuncuyla başlıyorum. Hadi bakalım, walkout'ımız bol olsun. İlkinde bulamadık. Oho! Billboard bile yok. Aslında bakın bunun mantıklısı nedir biliyor musun? Team of the Year'ı beklemektir. Ama şimdi bir içerik üretiyoruz. Pakette açılır yani, bu kadar içerik üretmişiz. Bir dakika, Jumbo Nadir'i daha sonra nadir mega paket. Bu nadir mega paketten walkout çıkmazsa ikincisini hızlı açacağım. Zaten oradan biz ikonumuzu alacağız. Hadi bakalım. Hadi lan walkout lan. Yes. İlk walkout'ımız.
Team of the Week Brezilya stoper. Aha, çocuğu biz daha yeni kadro kurmaday kullanmadım galiba ya. Kullanacaktım da kimyayı uyduramadım. Aynen öyle, kullanmamışım. Bir altın paket. Güzel. Şunları yollayalım. Gerisine yol verelim. Evet, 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 evet. Altın paket. Bak kardeşim. Geliyor bak. Walkout geliyor. Ah be, nasıl gelmez? Nasıl gelmez? Hadi kendi kendimize eğleniyoruz işte, ne yapalım. Tamam, bu bundan da forma iyi gibi geldi de yok, beğenmedim, güzel değil. Hadi bakalım. Şimdi walkout geldi mi? Geldi, o yüzden hızlı basmıyorum. Nadir mega paketi bakmayacağım abi. Evet, billboard var. Walkout var mı yok mu görmedim. Hollanda santrafor. Bastos, bu da bir ikon sayılır. Bastos. Paketlerden şansımız kalmadı ya. İkonu çıkardık ya. Hadi sen git. Hadi siz de yallah. Hadi geldik abi şimdi domatesin faydalarına. Buradan iyi bir şey çıkar da bizi hani sevindir be ya. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bakmıyorum abi. Walkout var mı yok mu bakmıyorum. Heyecanını öldürmüyorum. Muhtemelen geçmiştir. Evet. Yine bir Team of the Week. Almanya. Kaleci. Allah seni kahretsin ya. Bu hangi kulüp ya? V F L diye kulüp ismi mi olur, logosu mu olur ya? Ve yetmiş beş rating. Asensio var. Falan fistan. Bir sürü çöpe gidecek adam. Ultimate paket. Hadi. <laughs> Yine bakmayacağım abi. Bastım. Son paketimiz. Yine bakıp heyecanını öldürmeyeceğim. Geçtik mi? Geçtik. Allah bereket versin. Brezilya. Stoper. Abi. Hareketlerine böyle bir puanlarına bakalım. Ondan sonra olaysız dağılalım. Bir sonraki videoda muhtemelen Ballack'ın nasıl yardırdığıyla ilgili olacak. bir seksen sekiz boyu var. Hava topu hakimiyeti yüksek olduğunu düşünüyorum. Tek sıkıntısı bence çeviklik ve denge. Falsosu biraz kötü. altmış dokuz R ikiye basmayacağız bu arkadaşı alınca. Bence Kafa topları da çok iyi. Top kontrolü doksan bir. Paslar zaten e, seksen yedi, kısa pas doksan dört, uzun pas doksan üç. Oyunu açmak için çok güzel bir kart. E, fiziksel olarak güç, agresiflik, dayanıklılık, zıplama çok iyi. Kafa isabeti zaten seksen altı. Uzaktan gördük mü de bombalayacağız. Onun adı Ballack. Ee, paketlerden niye bir şey çıkarmadın? Yalak diyorum. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bu sonuncuyu niye dedim bilmiyorum. Bence çok klasımıza yakışmadı. Adamsınız. Sağ olun, var olun. Eyvallah. Peace.